Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Erken yaşta müzik enstrümanı çalmayı öğrenmek çocuklarda beyinde ne gibi farklılıklar yaratır, nelere yarar biraz ondan bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Bir müzik enstrümanı çalmayı ilk başta öğrenmek kişinin odaklanmasını gerektirir. Bu odaklanma ilk başta dikkati çekme, sonra bunu sürdürebilme ve bunu sürdürdükten sonra da önce kısa süreli hafızaya, sonrasında da uzun süreli hafızaya atmasını gerektirecek. Buna bir tabii ki çaba ve motivasyon gerekiyor. Çocuğun sevdiği bir müzik aletiyle ve sevdiği müzik tarzıyla başlamakta kesinlikle fayda var. Öncelikle onu söyleyelim. Daha sonra bu parçayı öğrenmeye çalışırken bir takım planlamalar yapması gerekecek. Bu bilgiyi beyninde organize etmesi gerekecek. Bir müzik parçasında ritim var, melodi var, bunu takip etmesi gerekiyor. Her şey saniyeler içerisinde değişiyor. Bunu sürekli hatırlaması gerekiyor. Bu muhteşem bir egzersiz. Bu nedenle dikkat bozukluğu olan çocuklarda gerçekten bunu öğrenmenin faydalı olduğu gösterilmiş. Beraberinde matematik ve mantık çerçevesinde iyileşme gösterilmiş kişilerde, çocuklarda matematik becerisinde ve mantık kurma becerisinde artış gösteriliyor ki bu da çok mantıklı. Bunun dışında eğer sevdiği dediğim gibi bir müzikle ve enstrümanla başlarsa duygusal gelişimi açısından çok önemli. Duygu, yani beynimizin duygusal kısmı limbik sistem dediğimiz bir sistem. Bunu güçlendirecektir. Çünkü kendini farklı şekilde bir ifade etme yöntemi. Yeni bir enstrüman çalmayı aslında yeni bir dil öğrenmek gibi düşünebilirsiniz. Hem de evrensel bir dil. Bütün dünyada aynı şekilde kullanılan yepyeni bir dil öğrenmiş olacak. Ve bu müzik enstrümanını bir de arkadaşlarıyla örneğin bir müzik grubu şeklinde çaldığını düşünürseniz ciddi bir işbirliği ve ciddi bir sosyalleşme imkanı sağlıyor. Bunun da tabii ki beyin üzerinde çok çok önemli etkileri var. Şimdi başka şeyden bahsediyorum ekstradan, motor beceriler. Yani el becerisi. Bu ince motor olabilir. Örneğin bir gitar çalma parmak uçlarını daha çok kullanmasına yol açacağından ince motor beceriyi geliştirirken gross motor dediğimiz kaba motor becerileri örneğin davul çalarken daha çok kullanacak. Ama her iki beceride de yaptıkça bir gelişme olacak. Pratik yaptıkça, daha çok öğrendikçe daha kompleks beceriler kazanmaya başlayacak. Bu tabii ki ne kadar erken yaşta başlarsa beyindeki Motor öğrenmeyle ilgili olan kısım gelişeceğinden ileride öğreneceği başka motor becerileri, örneğin spor öğrenmeye bile katkısı olacaktır. Bu arada dil öğrenme ile müzikal enstrüman çalma arasında da paralel ilişki var. Örneğin çok dil konuşan kişiler bir enstrüman öğrenirken daha becerikli olabilir ya da daha çok diyelim ki erken yaşta bir müzik enstrümanı kullanmaya başlayan bir çocuk dil öğrenme kabiliyetini daha ön planda da tutabilir. Hatta böyle bir çalışma yapmıştık bir öğrencimle. Aynı zamanda yaratıcılık üzerinde mutlaka faydası var. Çünkü yeni bir dil öğrenen çocuk, bununla kendini ifade etmeye başlayan çocuk belki yeni bir müzik bestesi yapacak. Kendi kendine çalarken hiç olmayan yepyeni bir şey ortaya çıkartacak. Bu da hem motivasyonunu hem de hayata bağlılığını arttıracak. Zor zamanlarda her zaman işine yarayacak bir kaçış noktası olacak. Bu nedenle kesinlikle olabildiğince erken yaşta çocuklarımıza örnek olalım. Müzikle haşır neşir olsunlar. Onları konserlere götürelim, güzel müzikler dinletelim. Güzel müzisyenlerle tanışmalarını sağlayalım ki heveslensinler. Ellerine bir enstrüman alsınlar. Kesinlikle zorlamak yok. Neye daha çok yakın hissediyorsa, hangi tip müziğe daha çok kendini yakın hissediyorsa o şekilde de daha çok yetenek kazanacaktır. Çünkü öğrenmede en en önemli aslında özellik kişinin motivasyonu. İstekliyse her zaman yapacaktır, her zaman başaracaktır. Sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.